Çiftçi dostlar, daha önceki dip kurdu ile ilgili videolarımda da anlattığım gibi yumurtalarını %5 ila %10 arasında kök boğazın üst dallarına bırakırlar. %90-95 civarında da kök boğaza bırakırlar. Bu üst dallarda arkadaşlar ona en cazip gelen ve en uygun gördüğü yer ne yazık ki aşı yeridir. Buradaki aşı yarığına resimde de görüldüğü gibi yumurtalarını bırakırlar ve yumurtadan çıkan larvalar kök boğaza doğru beslenerek, zarar vererek ilerlerler. Tabi dikkatlice bakıldığında aslında kolayca tespit edilebilir bu zararlı türün verdiği zarar arkadaşlar. Bu videoda da olduğu gibi tespit ettikten sonra kurtarma çalışması gerçekleştiriyoruz. Zarar verdiği yer belli. Şu an görülüyor. Kepeklenme söz konusu oldukça. Evet, şu an onu zarar verdiği yerden çıkarıyoruz zararlıyı. Larvayı çıkardık. Ağacımızı inşallah kurtarmış olduk arkadaşlar. Çünkü daha fazla zarar vermeden tespit edip imha edeceğiz larvayı. Görüşmek üzere başka bir videoda arkadaşlar.